Steve nickli göt veren. Steve nickli bir göt veren vardı. Steve götü. Sikkırı. Amcık Steve ya. Real'de çıksa ne döverim onu ya. Chat'te Steve diye biri varsa hepsini banlayın. <laughs> Bu psikolojik çöküntünün anlatımlarını dinlediğim zaman böyle tüylerim diken diken oluyor. Harbiden her baba yiğidin hakkı değil. Az önce bana göre değil bu iş falan diyenler var ya, böyle iş olarak bakılacak bir iş değil bu.
Samsun'daki olayı duydun mu abi?
Hangisi?
Ben askerdeyken mesela o böyle gerçekten hani böyle psikoloji bozma kısmında gerçekten beni etkileyen olaylardan biri.
Hmm.
E, ailesi çocuğu bırakıyor abi şeye askeriye teslim ediyor, Acemi Birliği'ne. Geri dönerken çocuğun annesi, babası ve kardeşi yolda kaza yapıyor ve ailecek vefat ediyorlar. Yani kazadan kimse sağ çıkamıyor ve çocuk askerde. Yani düşünsene yani sen, bana çok şey gelmişti mesela ve beni ailem almaya gelecekti.
Oğlum manyak mısın? Yani hani bu sadece askerde olup olmamasıyla ilgili değil.
Yani
Yani o kısmı çıkarsan zaten çok büyük bir çöküntü. Bir de üstüne yapayalnızsın, askerdesin. Çok kötü durum yani.
evet.
Ya ne acılar var ya vallahi. Bilmiyorum.
Askerde beni en çok etkileyen şey buydu mesela. En çok etkileyen olay.
Alıştın mı sen sivil hayata?
Sivil hayata alıştım abi de hala komutanın rütbeleri, isimliğim falan gözümün önünde yani. Şurada sağ tarafta masada duruyor. Kepim yukarıda, zikre yazılı şafakların olduğu kepim. Hepsi hala böyle tam karşımda duruyor hem de.
Ya işte bizim yaptığımız askerlik işte yani. Tamam, vatani görev. Üstümüze düşeni yapıyoruz tabii ama düşün o bile zor yani düşündüğünde. Bakıyorum mesela 6 ay askerlik yaptım ben, 6 ayımı iniyorum. Çok güzel anılar aklıma geliyor. Kötü anılar da aklıma geliyor. Çünkü sadece askeriye ile ilgili sorun yaşamak değil mevzu. Oradaki sosyal arkadaşlık, sosyal çevreden de bir sürü sorun yaşıyorsun. Refize birlikleri var ki bizimki öyleydi. Oradaki askerlerin durumlarını, yaşadıkları zorlukları, sıkıntılarını, kimisinin çok yoğun psikolojik sorunları oluyor, şeyleri oluyor. Ya çok değişik bir yer ya. Ben mutlu olmak için gelmiştim be abi. Olur öyle. Yani bizimkisi askerlik değil tabii ki de abicim yani hani. Bilmiyorum, bunu da küçümsemek belki yanlış. Onu bile yapmayanlar var.
Evet. Evet. Adam mesela chatten şey yazdı, sanki 6 yıl askerlik yaptın Zikra, ne anlatıyorsun ya? Mesela.
Ya işte yani
Ya şey muhabbeti bence çok önemli abi askerlikte. Sizin orada da var mıydı bilmiyorum ama mesela böyle hani sağlığı böyle yerinde olmayan, hasta olan, ilaçları zamanında verilmesi gereken, en ufak bir aksaklıkta ciddi problemlere yol açabilecek insanlar vardı.
6 ay yaptım.
Mesela bizde bir arkadaş vardı. %60, %61 gibi bir şeyi vardı. Engeli vardı zihinsel olarak ve ilaçlarını doğru saatlerde alması gerekiyor.
Hı-hı.
İlaçlar yarım saat, bir saat aksadığı takdirde çocuğun krizleri gelmeye başlıyordu. Çok şükür böyle bir şey yaşamadık ama ve böyle yani bu insanları şey yapman gerekiyor. Yani her yerde onlara destek çıkman gerekiyor. İşte onlar böyle askerlik yapacağım diye geliyor. Annesine babasına söz veriyor. Ben askerlik yapacağım diyor. Ama yani o adamlar normalde çürük alıp gidebiliyorlar. Çok rahat bir şekilde. Komutanlar da söylüyordu yani sana çürük verelim diye ama o insanlar böyle ben askerlik yapacağım. Yani ben Türkiye'de yaşıyorum ve askerlik yapacağım diyor.
E tabi de o var ya işte yani o çürüğü almak istemeyen, gizleyen ya da ne bileyim işte hayat memat meselesi haline getiren yürekli çocuklar var gerçekten. Yani adam yakıştırmıyor kendi. Kimisi vardır, boş geliyordur. Der ki abi çürüğü alır mıyım buradan? Askerliği yapmayayım, çürüğü versinler gideyim diyen vardır. Bir de çürüğünü almamak için yırtınan adam vardır yani. E var yani, yok değil. Çevremizde de var. Hepinizin çevresinde olacak. Belki siz de onlardan birisiniz. Yani ben burada şey yapmayacağım tabii. Bunu yapmak isteyenlere laf söylemeyeceğim ama diyorum ya, herkesin yapabileceği bir şey değil bu yani. Herkesin aynı kafada, aynı kalple yorumlayabileceği bir durum değil bu. Kilodan dolayı bana çürük verdiler abi. Razakov. Var yani, çürük almak için kilo alan da var. Var oğlu var. Abi Şırnak'ta askerlik yaptım. Pençe Kartal Operasyonuna giden uzmanlar bizim karakolda kaldılar. Bir gün uzman kulaklığını düşürmüştü. Hala evimde saklıyorum. Aa, anı kısmına girme hiç. Anı kısmına girme. O parçalar çok kıymetli. Emre onun öyle İstanbul'u, Niğde'si, İzmir'i falan yok abi. Hani genelde devrecilikle ilgili muhabbeti döner onların işte. Şurada yapmayın çok kötü orası. Şöyle devrecilik yapıyorlar. Şurası çok rahat falan. Böyle bir şey değil ya. Dönem dönem değişiyor onlar.
Böyle bir anım şeyin var mı abi peki yani anın tabii onu şey.
Neyim? Anlattık lan onların hepsi.
Hayır, evet evet. Evet, onların hepsini dinledik öyle gittik zaten. Hiçbirimiz de teşekkür ederim öyle.
<laughs>
Böyle ne bileyim isimliktir, rütbedir böyle yani askerlikte kullandığın yani 6 ay boyunca veya işte bir yıl boyunca taşıdığın bir malzeme yani bir şey var mı sende?
Ne fiziksel olarak mı yani sakladığım mı?
Evet, evet.
Olmaz olur mu lan? Zaten aktif askerlik 6 ay boyunca Taktığım saat, cep içi anahtarlığım. Onun içinde kız arkadaşımın şeyi de var. Böyle bir hediyesi vardı, Uğur Böcekli. Ve de dolaplarımın anahtarı, bir takım yerlerin anahtarlarını tuttuğum böyle bir bileklik gibi bir şey var. O duruyor. Bir de her gün ben biliyorsunuz küçük küçük notlar alıyordum. Her günün main olayı. Yani mesela diyelim ki bugün işte kavga çıktı, bilmem ne bilmem neye girdi. Böyle küçük küçük kelimeleri yazdığım, hep cebimde taşıdığım şey var. Not defteri var. Bunlar gündelik taşıdığım şeylerdi. Onları askerlik bitince hepsini bir tane şeffaf dosyanın içine koydum. Hala duruyor anı kutusunun içinde. Aktif kullandım. Hatta şey izmarit bile duruyor, öyle söyleyeyim. Cebimden izmarit çıkmıştı bir tane. Bir yerde sigara içip söndürüp <laughs> koymuşum herhalde. O bile duruyor. Onlar anı yani. Onlar ben biriktirmeyi seviyorum. Saklamayı sevdiğim için öyle. O kutuya indim mi neler var? Kaç defa açtık.
Abi çaktırmadan
İsim. Ha.
bir özeline bakar mısın? Bunu nasıl şey yapabilirim bilmiyorum, o yüzden oradan yazdım.
Ha, onu söyleme. <laughs> Onu anlatma, alırlar içeri vallahi. <laughs> Yasak çünkü şey bazı şeyler.
Evet. Ya bir de şeyleri çok seviyorum abi, ben yarbayları çok seviyorum biliyor musun?
<laughs> Oha yani sana onu bence de söyleme.
<laughs> Anladın mı? Evet.
Söyleme söyleme. Zikra mermi dızlamış. Yok lan mermi değil ya. Ben bölükteki askerlerin anı defteri doldurtmuştum. Ya bir gün yapmak istiyorum ya asker arkadaşlarımla yayın. Vallahi çok istiyorum. Hani hafızamız tabii zayıfladı. Çok geçti üzerinden. 10 sene oldu neredeyse ama baktığın zaman böyle bazen Müslüm'le falan benim işte body'lerle falan konuşunca çok güzel sohbetler dönüyor. Coşkunu moşkunu anlatmak lazım tabii. Şimdi böyle biraz dramatikleştirdik olayı ama askerliğin o güzel taraflarını, eğlenceli taraflarını da anlatmak gerekiyor. Ben... Ne oldu lan? Ha, düştün sandım. İlk kapıdan çıktığımda böyle hep şeydir askerlikte hani bitse de gitsek, bitse de gitsek, şafak şu kadar falan, bilmiyorum zikray oldu mu. Ben çıktım, minibüse bindim. O beni bir hüzün sardı. O arkadaki izleyen çocuklar, daha böyle bilmem kaç ayı olan adamlar. Özledim lan hemen. Çok garip mesela ama bir ikisi arkadaşlarımla konuş. Yok abi ne özlemesi ya Allah'ım falan da der yani. Neler yaşadığınla alakalı biraz bu.
Abi böyle ama askerliğin şeyi kapısı.
Bizim yaptığımız askerlikten bahsediyorum bu arada. Yani kalkıp da böyle yoğun görev altında kalmış, operasyona çıkmış, ne bileyim böyle cidden zorluklar yaşamış arkadaşlar varsa beni izleyen şey yapmasınlar. Ya falan demesinler. Benim yaptığım askerlik adına konuşuyorum.
Ne diyordun Zikra sen? Lafın yarım kaldı.
Şey bir noktada çok güzel değil mi abi? Sabah kalkıyorsun ve ne iş yapacağın belli. Yani ne yaparsan yani çok temiz bir kafa.
Aa evet.
Yani askerde birazcık da onun dışına çıktığın zaman mesela sizde nasıldı bilmiyorum da bizde bayağı biz şeydik. Nasıl diyeyim? Beyaz yakalı gibiydik. Sabah 8 akşam 5 çalışıyorduk.
Sen yazıcıydın ama.
5 ya yazıcı olsam bile diğerleri de öyle. Sabah 8 akşam 5.
Dur bir dakika. Valla ben gececiydim. O yüzden benimkisi çok farklıydı da. Yani ilk 2 ay yazıcıydım, sonra istifa ettim.
Abi askerliği gerçekten böyle yani gerçekten anlattığın gibi ya böyle çok farklı bir kafa. Yani bilmiyorum. Ya mazot içtiğim, e, a- mazot içtiğim asker bir tane arkadaşım vardı.
Ne? Niye içtin mazot amına koyayım ya <laughs> manyak mısın?
Onu yaktık.
Abi Müslüm amca gibi.
Gerizekalı.
Ya abi şey yapıyorduk.
Mesko. Bir kabloyu tak çıkart yapsana. Mazot niye içtin ya?
Ya abi kazan dairesini biliyorsun. Fuel oil ile çalışıyor. Tamam mı? Bunun şeyinin temizlenmesi lazım. Memesi var böyle yakıt püskürten memesi var.
Tamam.
Onun temizlenmesi lazım.
Dayanamadın değil mi görünce?
Hafta sonu tabii canım. Öyle bir oynadım biraz bozuldu.
<laughs>
Şimdi onun temizlenmesi lazım bir şekilde. Hafta sonu ne yapacağız? Mazot yok, bitmiş. Diğer kazancı arkadaş da bunu şey yapmamış, dikkat etmemiş. Veya biz biliyorduk ellemedik. Şimdi onu şey yapmayalım. Bir şekilde mazot bulmamız lazım. Ne yapacağız? Yukarıda Unimog'lar var. Hadi bakalım. Komutandan izinleri aldık. 5 kiloluk bidonumuzu aldık. Kiloluk değil litrelik. 5 litrelik bidonumuzu aldık. Çıktık garajlar bölgesine. Abi ben mazotun yani şeyin öyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Yani böyle astılınca direkt guak kadar gelmenin. Hani bir çektim abi gırtlağıma kadar doldu. Böyle biraz içtim ama. Biraz içtim.
Oy yalnız 3D printer iyi ilerliyor ha.
Ya daha bir şey yok ya. Daha dur bakayım.
Voldemort'un kafası canlandı.
He bak ana hattı atmaya başlamış, gördün mü? O üzerindeki yuvarlak katman Voldemort'un şu an boyun kısmı artık.
Evet.
Boynu.
Çok iyi ya.
Şimdi birazdan
One baby.
Tuğkan abi
yükseltmeye başlayacak ha.
gel gel yayına gel.
Ne diyorsun lan?
Madem bokunu çıkartıyoruz.
Videosunu gönder. Ha dur bakayım.
Gönderemem. Dosya boyutu çok büyük.
Aç bakayım.
Ya bu arada bir şey açıklamak istiyorum. Şimdi videodan anlayacaksınız. O yüzden bunu açıklama gereği duyuyorum.
Askerde biz grup karargahtık. Grup karargahın görevi de şu. Bütün böyle komutanların, albayların, yarbayların, işte binbaşıların yanındaki şoförleri, habercileri, bilmem neleri hepsi bizden. Ya bütün hepsinin onlar oraların askerleri bizden ki bizim askerleri seçerek grup karargahı alıyorlardı yani. Adamların ne iş yaptıklarına, nasıl diksiyonuna vesaire bakarak alıyorlardı grup karargahı. Bu yüzden diğer askerler affedersiniz grup sakso diyorlardı. Grup karargahı.
<laughs>
Pezevenkler. Burada onun muhabbeti dönüyor. Bunu açıklama gereği duydum.
Aynen aynen.
Dibine kadar boş. Tamam kardeşim.
Bak şunu ilerleteyim mi?
Getir. Evet arkadaşlar. Grup Sakso Hortum. Grup Sakso'nun yazıcısı Çavuşu.
<laughs>
Getir bir.
Piçler ya. O da bizim silahçı.
Öyle hemen gelmez.
Gerizekalı. Böyle bir gerizekalı.
Emene gelmez dedim tam
Böyle bir çekme stili yok ama bunu ya. <laughs> Allah Allah.
Ya ben bilmiyordum. Yani
Bir sar bakayım geriye biraz. Tam.
bizim Kerem de tam piç. Şey diyor. Bak Kerem'in dediğine dikkat edin ya.
Emene gelmez dedim tam orijinal saksocuymuş. Amına tek kaldı.
<laughs> Şerefsiz ya. Arayıp söylesim geldi.
Bundan sonra orijinal saksocu diyoruz Zikri'ye arkadaşlar. <laughs> Devam et bakayım. Ulan 50 liralık mazot içtin amına koyayım.
Ne oluyor lan? Tuzlu mu tuzsuz mu?
Bak çekemedi de bak.
Çekmiyor. Hamza helal olsun iyi öğretmiş.
Oğlum çekmiyor çekmiyor.
Bir emciklemeye boşalttı amına. Benim askerim değil mi amına koyayım?
Hortumu al indi. Getir bir getir. Oğlum tutsana şunu. Tut bir tut.
Çocuk 8born'un bug'larıyla uğraşıyordu amına koyayım, mazot içiyor.
Boyuna da tüküreyim. Selman Başçavuş niye bana böyle çekmiyor diye.
Oğlum.
Oğlum bu niye çekmiyor lan?
Çok dibine mi soktun?
Ya hayatımda hiç mazot çekmemişim ki ben.
Zevki getirmeye mi çalışıyorsun amına?
<laughs> E bir de dur bir.
Ama gerçekten ortamını özledim.
Ya askerliğin bir de bu tarafı var tabii yani işin.
Gel dayı ben adama bir haftaya.
Oradaki işte arkadaşlarınla goy goy kısmı var. Ya diyorum ya çıkmadan 2 gün önce kaburgalarım kırıldı amına koyayım. Niye uzun eşek oynarken <laughs> böyle bir kafa olabilir mi ya? Niye uzun eşek oynuyorsun 300 kilo adamlarla? <clears throat> Sonlara doğru al işte, evet tadı bir hoşuna gitti gibi.
Abi biz arkadaşı yaktık. Biliyor musun sen o muhabbeti?
Sizde korkutma yapılıyor muydu?
Korkutma nasıl oluyor? Ne?
Nöbette korkutma olayları.
Yapıyorduk, yapıyorduk. Biz yapıyorduk.
Çarşafla falan. Ha. Demek o herkeste var o.
Evet, biz yapıyorduk.
Biz nöbetleri basıyorduk habire. Çarşafları giyiyorduk üzerimize. Aa diye gidiyorduk. Şimdi fenalık geçiriyorduk. <laughs> Adamın elinde keleş var ama <laughs> sıkacak. Manyaklık ya. Yeni...
Bizde Bacel vardı abi.
Ne o?
Bacel diye biri vardı.
Hı.
Yani lakabımı soyadımı artık bilmiyorum. Adını bilmiyorum zaten. Bacel diyorduk. Silah mesela nöbete gidiyor. Nöbete gidiyoruz birlikte. O diğer bölükten. Silahın ya içindeki yayını söküyor. Silah teslim ediyor silahçıya. Teslim ederken aa şerefsiz seni komutana şikayet edeceğim. Yayı bende kaldı ha falan diye böyle taşak geçiyor. Ya mutlaka bir şeyini söküyor. Böyle bir pimini alıyor. Bimini alıyor bir şey yapıyor. Böyle ruh hastaları da var değişik değişik.
Var ya neler var neler. Ben hatırlamıyorum tam artık ya. Böyle fokuslanmam lazım ama harbi çılgın tipler vardı. Bu arada ya sıksa demişler. Öyle değil o. Neyse anlatmayayım. Öyle detay çok veremem de. Herhalde vermemek gerekiyordur yani. 83'e 3. Ben 57 KD'ydim. 57 KD mi? 52 miydi? 57. Tabii kısa dönem. Ama şimdi herkes 6 ay yapıyor. Mesela normalde Zikra uzun dönem asker ama 6 ay yaptı.
Evet. Ya bu arada ben nereye geldim, ne oldu şimdi, kim sikiyor bizi derken 3 ay geçiyor.
Geçiyor. Her tür kafadan insan vardır. Öf. Ya benim anlatamadığım şeyler de var. Bir anlatsam kafayı yersiniz ama arkadaş arasında anlatıyorum yani. Öyle kalkıp da yayında anlatılmayacak şeyler de var. Olsun Jerry Bey. Ben üstüme düşeni yapayım da. Onu en iyi askerlik yapanlar bilir bunları. Askerlik yapmamışlar. Yeterli bu kadar bilgi.
Niye odada sadece ben konuşuyorum sanıyorsun?
Bak abi Zikran askerliğinde çaldın sorsana demiş Burak.
<laughs> Bırak. <laughs> Ya piç.
Ya öyle şey çalma hırsızlığı değil bu arada yani. Hani bir zararı olan bir şey değil.
Ya arkadaşlar benim Zikra diye isimliğim vardı sadece. Onu söyledim. Yani o. Bu arada abi cidden ben son bir ay Zikra diye isimlikle gezdim biliyor musun?
Biz bizeyiz ya anlat. O nasıl oluyor ben onu anlamadım ya. Sen onu Indira Gandhi yapmışsın yani.
Abi.
O öyle resmi bir şey değil. Kalkıp da ben askerde Elraenn diye gezemem <laughs> amına koyayım.
Yok şöyle ya zaten benim soyadım Özkara. Zikra'da Özkara'dan iki harf çıkartılmış kısmı ya.
Tamam oğlum yani kısaltma nickname'le nasıl geziyorsun oğlum sen askerde?
Belli olmuyor. Abi kimse bakmıyor ki ona. Yani umrunda olmuyor birçok kişinin. Adam bakmıyor çünkü neden?
Gezersin abi. Vallahi bizim yerde sikerlerdi adam öyle bir şey olsa bilmiyorum.
Kaç asker vardı abi bulunduğun binada işte bölükte ne ise işte.
Bizim bulunduğumuz yerde 21 asker vardı yanlış hatırlamıyorsam. Yan binada 60'a yakındı. Yani toplam 100 asker falan vardı.
Bizim 120 ile 150 arası geziyordu böyle. 100, 110, 120.
Ya öyle işte. Ama benim avantajım sivil şey olduğu için yani fabrika olduğu için aslında orası benim askerlik yaptığım yerde Niğdebor'da.
Öyle geziyordu.
Orada sabah 9 akşam 5 siviller de oluyordu. Birazcık daha yumuşaktı diyebilirim ortam. Çünkü sivil işçiler gelip gidiyordu. Terzisi olsun, işte muhasebecisi olsun, bilmem nesi olsun. O yüzden biraz daha farklıydı.
Bizde bana Zikre diye seslenen komutanım vardı mesela. Seni biliyor, beni biliyor.
Hadi ya.
Evet.
Selam olsun.
Mustafa Serdar komutanımız.
<laughs> Allah korusun vuruldunuz bir saat zikra kim diye gezecekler. Okan abinin keleş saklamasını anlatacaktın. Ha? Okan ya şey yok, anladım ne demek istediğini.
Şey, yok bu farklı.
O ben de aklıma şey gitti. Bizim kantinde keleş saklayan bir askerimiz oldu da ki sorumlusu bendim.
Nasıl ya?
Ya silahlıktan ben sorumluydum ya askerde, gececi çavuş.
Evet.
Benim zimmetlediğim yani benim teslim ettiğim silahı adam nöbet dönüşünde dönüyor. Silah teslim edeceğine gidiyor kantine. Gazinoya. Ondan sonra o silahı da çay içecek diye dolabın altına saklıyor amına koyayım. Ulan sayım yapıyorum, bir tane keleş eksik. <laughs> Yani böyle bir şey olabilir mi? Kafası çok rahat adamlar var arkadaşlar ya. Gerçekten böyle bir de terslediğin zaman da tersleniyorlar yani. Allah'tan ben tabii 27 yaşındaydım askerliğimi yaptığımda. O çocuklar 18-19 yaşında çocuklardı. Doğal olarak gelip böyle hani yalan yok. Ben oraya ilk gittiğimde bir tane dede vardı. Böyle reisti yani harbiden. Onunla biz bir oturduk, böyle bir samimi olduk. Ondan sonra hiç saygıda da kusur etmediler. Bir tane Bilal vardı saygıda kusur eden. Onu da hallettik. Nasıl oluyor ya? Bugün videom sadece. Yok lan, bugün asıl oyun var ya. Ama ben önce birkaç tane oyun deneyeceğim. Bir tane oyun deneyeceğim, Infected'ı. Sen neden ortamda abisin ya? Yok lan öyle bir abilik yani. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Tuğkan. Öyle bir abilik değil. Genelde şey saygıdan o yani. Bilmiyorum. Bir de bende bir şey var herhalde. Değişik bir elektrik mi var? Ne var bilmiyorum. İnsanlar bana çok ters düşmüyor. Vallahi öyle. Çok böyle ters düşen insanlar